Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Üçlüsü kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, dün bir video hazırladık. Videoyu paylaştık. Çok güzel e, hani sonuçlar elde ettik. Çünkü neden? Herkese sabırlı olmasını söylemiştik. E, sabırlı olanlar yine kazanmış oldu. Neden? Zarar etmemiş oldu. Bakın şu anki fiyata bakıyorsunuz. Bir an dünküye göre bir anda yüzde on çıktı. Bakın arkadaşlar. Yani her zaman dediğimiz gibi sabır sabır sabır. Yani e, acele etmeyin lütfen. E, hani ben şimdi bugün yine Cardano'yu tanıtacağım arkadaşlar. Cardano'yu göstereceğim sizlere arkadaşlar. İşte ne oldu, ne bitecek, hani grafik olsun, aynı şekilde bir haber var, haberi okuyacağım sizlere arkadaşlar. Haberimiz şöyle. Cardano ada kurucusu Hoskinson, ağda muazzam miktarda hareketlilik var. Hemen okuyalım. Başlık bu. Hemen okuyalım. I O C ve Cardano ada kurucusu Charles Hoskinson yakın tarihli bir videoda Cardano yol haritasının nasıl tamamlanacağını ve Nisan ayında ve bu yılın sonunda hangi güncellemelerin beklenebileceğini açıkladı. Cardano'daki yerel tokenlar. Hoskinson muazzam miktarda hareket ile büyük miktardaki N F T'leri, fungible olmayan tokenları ve Cardano'da oluşturulan yerel tokenları kast ediyor. Cardano Assist nokta com sitesini kontrol eden Hoskinson, blok zincirlerde oluşturulmuş on sekiz bin dört yüz altmış varlık olduğunu söylüyor ve ekliyor. Ağ hızla büyüyor ve bunu görmek harika. Gerçekten harika, bence de harika. iki bin yirmi birde Cardano'ya başka neler geliyor? Bakın arkadaşlar, yol haritası ve Charles Hoskinson'a göre Nisan sonunda Alonso adlı bir H F C etkinliği Hard Fork Cardano yol haritasına belirtilen planları sürdürebilmesi durumunda Cardano üç yüz altmış Episode duyurulacak. Bunun dışında Hoskinson Plutus Pioneer programının devam ettiğini de söyledi. Plutus Pioneer, Cardano tabanlı akıllı sözleşmeler konusunda geliştirecek ve eğitecek bir programdır. Yani ne diyor arkadaşlar? Hemen size hemen kısaca özet geçeyim. Arkadaşlar ada e, büyük bir adım atıyor diyor ve gittikçe e, üyelerimiz çoğalıyor diyor. Gittikçe büyüyoruz diyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Gittikçe büyüyoruz ve büyümeye devam ediyorlar arkadaşlar. Çünkü e, hani her araştıran, bakın her araştıran, her dinleyen, yani artık diyecekler ya bu Cardano ne? beşinci sırada. Ya bu Cardano ne? altıncı sırada. Bir araştırayım diyecekler. Ve bunu araştıran insanlar e, ilerideki projeleri görecekler ki ondan sonra diyecekler aa projeler hiçbir yerde yok. Hiçbir e, token'da ya da ne bileyim kripto parada, ne bileyim Ethereum'da, Bitcoin'de yok diyecekler arkadaşlar.
Ve bunu diyen insanlar Cardano'yu alacak. İşte diyecek ki ya ben beş bin atayım, on bin, on bin dolar atayım. Hani T L bazında sadece söylemiyorum. on bin, on bin para biriminden bahsediyorum size arkadaşlar. Yani on bin atayım, yirmi bin atayım. Yani böyle diyecekler. Şimdi hani kullanmadığım parayı kenardaki parayı alayım buna koyayım. İleride kesin değerlenir diyecek. Çünkü arkadaşlar gerçekten ileri dönük çok güzel projeleri var ve bunu dile getirdik daha önceki videolarda. Her neyse arkadaşlar, e, haberimiz bu kadar. Gelelim grafiğimize. Benim daha önceki attığım videolarda yine grafik belirtmiştim, grafik göstermiştim. İşte ne olur ne olmaz demiştim. Arkadaşlar benim beklentim bir yirmi sekizdi. Bakın bir yirmi sekizdi. Evet geldi. Hatta geçti ama tutunamadı maalesef ki. Bakın bir yirmi sekizdi ve ondan sonra bir otuz üçü, e, bekliyoruz demiştim. Maalesef ki bir otuz dörtlerde tutunamadı. Tutunamadığı için biraz daha geriledi. Hatta bu gerileme insanları korkuttu. Bak arkadaşlar bir yirmilere kadar geri düştü bu, e, şey çıkışın bir yük-, düzeltmesi oldu. Ama şöyle bir şey oldu. Adada hacimlenme oldu arkadaşlar. Ciddi anlamda hacimlen, hacimlenme oldu ve, e, gördük ki yani her çıkışında demek ki insanlar çıkmasını bekliyor ki alayı alalım diyor. Yani bence ben bunu gördüm şahsen arkadaşlar. Ben bunu gördüm. Yani gören kesin, araştıranlar kesin bunu zaten görmüştür diye düşünüyorum. Ki ada şu anda en kritik noktada bence. Benim görüşüm en kritik noktada arkadaşlar. bir otuzlara gelmesi lazım. bir otuz üçlere gelmesi lazım adanın ki adanın ki o zaman diyelim ki yukarılara çıkacak artık. Artık yukarılara çıkacağını söyleyelim. Ee, şu bir otuz beşte kalmış. Bu bir otuz üç normalde arkadaşlar. Onu yanlış herhalde yukarı elim atmış. Yani, e, adanın dediğim gibi beklentimiz, beklen, şu anki beklentimiz arkadaşlar, e, bir otuz üçü görmesi lazım. bir otuz üçü geçmesi lazım. Yani orada tutunması lazım. Ama şu anda tutunamıyor maalesef ki. E, tutunamadığı için de şu an yine bir şey diye, diyelim ki geçti. bir otuz üçü yani şu an bir yirmi sekizi üstüne attı artık bir yirmi dokuzlarda bir otuzlarda oturdu ve hatta bir otuz üçü kırdı diyelim. Arkadaşlar kırdığı takdirde benim görüşüm bir otuz sekiz arkadaşlar. Bakın bir otuz sekiz, bir otuz üçü geçtiği an bir otuz sekiz arkasına bir kırklar gelecektir ki, ki gelecektir kesin eğer hani bir otuz sekizi geçerse bir otuz üçü kırıp bir otuz sekiz, e, bir otuz üçü kırıp bir otuz sekize gelirse, e, benim beklentim dediğim gibi bir kırk, bir kırkların da üstüne gelecektir. Bakın gelecektir diyorum ki bu yatırım tavsiyesi olması kesinlikle. E, dediğim gibi, dediğimiz gibi önceki videolarımızda, e, direncimiz şu andaki bir elli. bir elli ile bir elli bir. bir elliyi kırdığı an, e, bir seksenleri bekliyorum. bir sekseni de kırdığı an arkadaşlar bir sekseni de kırdığı an, e, iki dolarları, iki otuz dolarları bekliyorum. Ha, bu yarın mı olur, öbürsü gün mü olur, üç ay sonra mı olur, bir sene sonra mı olur bilmiyorum. Grafik bu şekilde çalışıyor arkadaşlar şu anda. Ve, e, Bollinger bandımız, gördüğünüz üzere Bollinger bandımız çok güzel şekilde bir açılmış durumda artık. Yani şurası yukarı doğru atmış şeklinde arkadaşlar, bakın yukarı doğru. Şimdi diyeceksiniz geçmişe bir gidelim. Geçmişte oldu mu? Bakın geçmişte yaşanan şeyler aynısı gelecekte yaşanıyor. Yani hani o yüzden biz geçmişe baz alarak konuşuyoruz bazı şeyleri. Mesela Bitcoin gibi. Mesela Ethereum gibi arkadaşlar. Her neyse şu an gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar şuradaki açılmayı gördüğünüz üzere ben bunu kalınlaştırdım birazcık hatta. Şu mavi açılmayı gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın. Aynısı bakın aynısı geçmiş dönemde de burada yaptı. Bakın aynı birebirine. Bakın aynı birebirine hemen hemen. Ee, ve gördüğünüz gibi yine aynısı, alt tarafı da aynısı. Bakın şöyle alt, altı doğru açılma yapacak ki inşallah yapar. He, şu da olabilir ama bu olmadı. Neden derseniz çünkü artık ikinciyi yaktı arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz de burada tek yaktı ama ikinciyi kırmızı olarak yakmıştı. Burada ikinciyi yaktı, yani artık destek noktası oluştu. Şu anda e, bir yirmi yedilere bir yirmi altılara destek noktası oluştu bence. E, bunun da devamını bekliyoruz adadan. Ki e, dediğim gibi ileride bence gelebilir arkadaşlar. Hiç uzak değil. Hiç uzak değil. Gelebilir. Benden demesi. E, diyelim ki ters bir tepki oldu. Buradan artık kırmızı yaktı. Saat on birde bir kırmızı yaktı. E, sonucunu size söyleyeyim arkadaşlar. Hemen. E, arkadaşlar geleceği rakam. Bakın buradan kırmızı yaktığını varsayarsak bence şu üçgenimizin, üçgen formasyonumuzun burasına gelecektir. Ha, bunu kırabilir mi? Bence kırabilir. Eğer büyük bir sert düzeltme olursa kırabilir ki yine şu kanalımızın altına gelebileceğini, yani içine gelebileceğini düşünüyoruz. Ama bence e, hani ihtimal vermek gerekirse yüzde altmış ihtimalle ben çıkacağı, çıkabileceğini düşünüyorum. Bakın arkadaşlar yüzde altmış ihtimalle çıkabileceğini düşünüyorum. E, tabii ki dediğim gibi bu yatırım tavsiyesi olmasın ki öyle bir e, şeyimiz söz konusu değil bizim maalesef ki. Yatırım veremiyoruz, yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Yani bilginiz olsun. Hani e, bize sadece dinleyerek, bize bakarak almayın, satmayın. E, araştırın, kendiniz de araştırmanızı yapın. Ondan sonra kendiniz karar verin. İşte şuradan alayım, şuradan satayım, şu kadar kar yeter. Hani ben yorumlarda görüyorum işte ne kadar karlı satmalıyım, ne kadar hani ne kadar karlı, karlı satmasın, onu sana söyleyeyim. Senin cebine ne kadar yakıştırdığın. Sen diyeceksin ki ben şu kadara doydum, yüzde kırklık bir kâra doydum, artık çıkmak istiyorum diyeceksin. Bunu arkadaşlar sen siz diyeceksiniz. Hani ben diyemem. Ya işte sen artık yüzde kırk karla çık diyemeyiz, biz diyemeyiz. Yani öyle dediğim gibi bizim öyle bir, bir şeyimiz yok arkadaşlar. Lütfen e, biz de anlayın. Hani herkes diyor işte fiyat vermiyorsa fiyat ver. Veremezsin arkadaşlar, yasak. Yasak, verilmez. Yani lütfen hani bize eleştirin. Biz zaten eleştiriye açık bir e, kanalız, bir grubuz. E, hani eleştirin ama doğru düzgün eleştirin arkadaşlar. Hani bizi de anlayın.
Yani bir anlayış, anlayış gösterin. Başka bir şey istemiyoruz. Tabii ki de yani eleştireceksiniz, dediğim gibi sert olacak ama hani mantıklı eleştirin arkadaşlar. Yani mantık çerçevesinde eleştirirseniz yani o zaman deriz ki aa biz ya doğru diyor adam deriz. Ama bakıyorum eleştirilere, elle tutacak bir tarafı yok. Yani öyle e, saçma sapan eleştiriler var ki arkadaşlar. Yani maalesef ki ya bir şey diyemiyorum. E, şimdi bana bize çok soruyorlar arkadaşlar. E, deniyor ki yıl sonu tahmininiz nedir? İşte hani ne düşünüyorsunuz? Şimdi arkadaşlar benim önceki yıl sonu tahminim e, altı dolar ile sekiz dolar. Bu, bu sene içerisinde neden altı sekiz dolar arası dediğim için, hani dediğimi gelirsek arkadaşlar, bu sene içinde Alonso yani Google'un artık hani Google'un e, şey bitmiş olacak arkadaşlar, güncellemesi bitmiş olacak ve Basho bir adım daha ileriye geçmiş olacağız. Basho denen bir e, yol haritamız var. Bakın yol haritamızdan ben size göstereyim arkadaşlar. E, Byron, Shelly, Google, şu an biz Google'dayız arkadaşlar ve Alonso geldikten sonra yani akıllı sözleşmeler tamamen oturduktan sonra Basho'ya geçeceğiz. Yani ölçeklendirmeye. Yani o yüzden dediğim için hani şimdi Volt harita belki iki bin yirmi ikiye sarkacaktır. Ben e, hani Volt harita biteceğini düşünmüyorum. iki bin yirmi ikiye sarkacağını düşünüyorum. O yüzden e, zaten Volt harita geldikten sonra e, yani büyük bir yere çıkacak. Zaten Volter'de de geldikten sonra arkadaşlar e, ada zaten artık yani <laughs> bence benim görüşüm herhalde bir yirmi otuz dolar olacağını düşünüyorum şimdi arkadaşlar. O da iki bin yirmi iki mi olur, iki bin yirmi üç mü olur orasını bilemem. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde, yani o yüzden de, dediğim gibi altı sekiz dolar arası neden düşünüyorum derseniz bir Alonso gelecek, iki Alonso'dan sonra artık Basho, tamamen Basho adımına geçeceğiz. Ee, arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen bizlerden desteklerinizi esirgemeyin. Beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Yani elimizden gelenin fazlasını vermeye çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Yani biz e, saçma sapan bilgiler aktarıp size bir anda yüz dolar olacak demiyoruz. Umut vaat etmiyoruz arkadaşlar. Ben bakıyorum arkadaşlar. Bak açıkça söylemek gerekirse ben bakıyorum. Yani adam diyor ki ya ada işte yüz dolar, yani yirmi dolar olacak, on dolar olacak. Ya ama ne kadar çok güzel tutuluyor. Yani işte bu aslında umut veriyor ama aslında öyle olmuyor. Bakın tamam, evet ilerleyecek ada. Ben de iler-, ina-, inanıyorum. Ada ilerleyecek ama arkadaşlar bir otuz dolar şu anda hedefim değil. Şu an için otuz dolar hedefim değil arkadaşlar. Ya ilerideki evet olacak diyorum ama şu an için değil. Şu an daha altı dolar olacak, daha sekiz dolar olacak. Ya daha bir on dolar olacak yani, bir on doları bekleyelim. Daha hemen otuz dolar nereden hani kaç kat çıkacak bir anda, otuz kat çıkmış olacak. Olabilir mi öyle bir şey? Bence bekleyebiliriz. Her neyse ya adam mutlu ediyor arkadaşlar. Çok güzel abone de ka-, şey kazanıyor. Çok güzel beğeni de görüyorum. Çok güzel yorumlar da atılıyor. Ama biz burada umut tacirliği yapmıyoruz. Umut satmadığımız için, biz en doğru bilgi verdiğimiz için, e, biz zaten destekçilerimiz, takipçilerimiz bizi gördüğü için bizi bunlar yeterli. E, elinizden geldiğince bir beğeniye, bir abone olma tuşuna basın arkadaşlar. Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. İyi günler.